Caner dün nikah masasına oturdu. Çok cici, gördüğümüz kadarıyla çok hanımefendi bir gelinimiz var. Allah bir ömür boyu aynı yastıkta yaşlanmayı, mutlu olmayı, çoluk çocuk sahibi olmayı nasip etsin. Tabii ki onun bu güzel gününde biz onu yalnız bırakmadık. Nikahtan görüntülerimiz var, buyursunlar.
Beyanlarınıza göre yapılan inceleme sonucunda evliliğinize engel bir durumun olmadığı anlaşıldı. Hanımefendi siz hiçbir etki ve baskı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Caner Toygar Bey ile evlenmek istiyor musunuz?
Bir ömür boyu evet.
Beyefendi hiçbir etki ve baskı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Merve Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sizler de onların evine şahit misiniz?
Şahitlik ederiz.
Şahit misiniz efendim?
Sonuna kadar evet.
Şahidim. Şahidim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Türk Medeni Kanunu ilgili maddeleri gereği ve Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi Beyefendi'nin şahsıma vermiş olduğu yetkiyle sizleri bir ömür eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Caner Bey bir tebrik ederim.
Vallahi bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Biz de şahit olduk. İnşallah bundan sonra güzel haberler alırız. Ailesini büyütür, ailesine sahip çıkar. Biz zaten Caner'e Ali ile neden nasihat değil de olması gerekeni söylüyoruz. İnşallah da öyle olur. Bu arada bizim bu hafta sonu ekip arkadaşlarımızla beraber düğün dernek sezonunu biz açtık. Yine ATV'de programlar yöneticisi sevgili Atilla var. Onun da düğünü vardı. Oraya da gittik, Yalova'ya da gittik. Ona da buradan mutluluklar diliyoruz. Herkes böyle arka arkaya evleniyor. Allah hepsinin ailesini mutlu etsin.